Oğlum nasıl işliyor acaba bu?
Ha? Sell item.
Komple mekan.
Alsana onu. Çok fazla basarsan ölecekmiş gibi hissederim.
Ses geliyor. Doğru hissediyor musun?
Ne buldum, siktir gidiyoruz.
Oğlum içme o zaman oğlum.
O işte ama senin oraya doğru geliyor.
Deniz dönemez. Oradan zıplayamazsın.
Ha buradan daha mı kolay?
Oğlum gel gel, tek atmıyor herif. Üstüne atla işte.
Ha merdivendeyken atlasaydın ya keşke. Çok doğru.
Tamam okey.
Tamam.
Kanka şimdi buraya deneyelim.
Gel gel düz gidiyoruz. Şuradan gidiyoruz.
Emre sakince.
Gel.
Hatta gel.
New creature olur.
Gel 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 koş Emre koş. Koş Emre koş.
Tamam burada kim var şu an?
Hayır.
Yukarıda yukarıda gitme oraya, gitme yukarıda.
Yukarıda şurada yaratık var. Şurada örümcek var.
O ne lan?
Yukarıda böcek gibi bir şey var.
Oğlum takmayın ya.
Ben bu.
Öldüm ama.
Evet kardeşim.
Kaç.
Bas.
Kim yaptı oğlum bu köprüyü?
Sen üç kişi aynı anda şey yapmayın.
Oğlum yapma dedi herif.
Bak ben buradayım.
Emre.
Sen neredesin?
Aa!
Emre Alp.
Hayır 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 hayır.
Emre gözünü.
Koş.
Emre bunu ölmek.
Arda koş.
Emre!
Arda koş.
Kafama nedense biraz bonus falan yazıları çıktı normal değil.
Hayır.
Beyler.
Dedim dur, kol var kol.
Nedim ölmedim.
Oğlum geldi geldi geldi.
Oğlum yapma yapma amına koyayım yapma.
Aa!
Taklaya getir taklaya getir taklaya getir.
Taklaya geldim. Emre öldü mü lan?
Koş koş. Koş. Koş.
Lan bir şey geliyor. Dedim bir şey geliyor.
Oğlum koş ne oldu?
Ananı s**.
Oğlum sülük de var.
Hop!
Arda iyi misin?
Oğlum burada örümcek burada bende. Alp'i ben biraz eşyayla gönderdim. Nedim koş. Oğlum ne yapıyorsun? Görünmüyor bile orası.
Gel şuraya zıpla. Aynen.
Bak abi map bizimle taşak geçiyor. Üst.
Abi dur. Teker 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 teker. Ölmüyor.
Yapamayız ki oğlum. Bu ne amına koyayım? Yaptın mı lan?
Aa, lan yukarı zıplayamıyor. Ananı sikeyim slime geliyor.
<laughs> Slime altında Nedim. Hayır. O Sen siz al istiyorsan birinizi alın işte. Ama şunun altında kalırsam ölürüm değil mi?
Denemezsek olmaz ama.
Yapma.
Ne oldu?
Afiyet olsun paşam. Hadi oğlum fenersiz bok yapamayız.
Aha.
Atlayalım mı oraya?
Ya ananı. Ya Alp yapma. <laughs>
Ah. Şu tüpün üzerine atlayayım mı? KT direkt U9 yazıyorsun.
Monitörün oraya yazdım işte. Hop örümcek. Döv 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 döv. Geber. Ananı amına koydum.
İki tane canavar var burada, almayacağım işte.
Ölüyorum oğlum, yardım et.
Dursana bekle, ben elime bir eşya daha alabiliyorum çünkü iki şey bıraktım ama bunu sadece bir tane alabildim, unuttum.
Şimdi nereden gelmiştik? Tamam.
Nesini amına koy.
Sizi buldum.
Lan.
Neredesin?
Merhaba.
Lan. Şu köprünün ilerisinde loot var, alsana.
Tamam. Evet.
Siz eliniz dolu mu?
Tamam geldik biz.
Evet.
Burada mı?
Ayrılmamış.
Gülüşüm var.
Bir şey var, bir şey var, bir şey yok.